Selamlar herkese. Umarım bugün de gayet keyfiniz yerinde, huzurlu ve mutlusunuzdur. Eğer öyle olmasa bile ufak bir tatlı kaçamağıyla keyfinizi biraz da olsa yerine getirmek gibi bir niyetim olduğu için karşınıza çıkmış bulunmaktayım. Bugünkü mottomuzu eskiye duyulan özlem olarak açıyorum ve böyle kapatıyor olacağım. Anımsarsınız mutlaka, benim jenerasyonum mutlaka bilir. Kit Kat Tat yapıyor olacağım. Küçükken çok severek böyle tattığımız, yediğimiz bir gofret veya çikolatanın tartışması olduğu bir gofret ya da çikolata. Her neyse onu yapıyor olacağım sizlerle. Tabii öyle o paketli ambalajlar biliyorsunuz hani bir makineden bir yapım aşamasından geçtiği için çok daha ince oluyor. Bizdeki milföy hamurumuz da hani ne kadar açarsak açalım çok daha fazla kabardığı için biraz böyle pufidik bir börek tarzını andıran aperatif olaraktan sunmayı tercih ettim bugün size. Kaçamak olsun, böyle ufak bir şey yapalım dedim. Hemen malzemelerimizi aktaralım. Zaten hazır ve çok kısa, yapımı da aynı şekilde gayet pratik ve kolay olacak. Bir paket milföy hamurumuz var. Ben bugün bunun yarısını kullanacağım. Çok fazla olmaması için tadımlık. Zaten 10 adet çıkmış olacak. Gayet yeterli bir ölçü. Kalan milföyü de başka bir şey için mutlaka kullanırım. Devam ediyorum. Biraz şekerimiz var. Üzerine çünkü serpmek amaçlı. O ölçüyü siz ayarlayabilirsiniz. Bir adet yumurta akımız var. Kullanacağım olarak da çokokremim var. Yani içerisine çikolata harcı olaraktan. Biraz da fındık ezmesi belki ekleyebilirim. Malzememiz bu kadar. Güzelce biraz açacağız. İçerisini dolduracağız. Kapatacağız. Yumurtaya şekere bandırıp fırına vereceğiz. Çıktıktan sonra da ister sıcak ister soğuk olaraktan tüketiyor olacağız. 5 çayına, misafire veyahut da dediğim gibi hani o an canınız çektiği sevmelik gayet kolay aperatif bir tatlı olacak kendisi. Şimdi ben başlıyorum. Yapım aşamasına geçiyorum. Sizlerle zaten o aşamayı paylaşıyor olacağım. Hadi o zaman. Şimdi öncelikle milföy hamurlarımızı biraz açacağız. Hani biraz daha incelteceğiz. Belirteyim, ben bazen bu halindeyken de yapıyorum. Kalın halindeyken de. Bazen de fazladan inceltiyorum. Tercih tamamen size ait. İster biraz daha inceltin bir merdane veya oklava yardımıyla. İsterseniz de kalın halindeyken yani arasını sürmek istediğinizi sürün. Kapatın, direkt kaldırın. Belirtmek istedim, bilginiz olsun. Çok inceltmedim. Biraz merdaneyle açtım. Biraz da ellerimle şöyle kenarlarını biraz daha esnetmeye, hani daha ortak bir şekilde yayılması için ellerimle açmayı tercih ettim. Bilginiz olsun. Zaten çok açmayı tercih etmiyorum. Hatta genelde hep kapalı yapıyorum. Hani direkt ilk halindeyken gibi böyle kapatarak yapmayı tercih ediyorum. Bugün biraz daha böyle açmayı düşündüm. Bilginiz olsun.
Mümkün oldukça milföyün altına o içerisine sürmüş olduğumuz çokokrem veyahut da fındık ezmesini kenarlarına tamamen yedirmeye çalışarak sürmeye çalışıyorum. Çünkü milföyün içerisinde gizli gizli katları var, böyle böyle katları biz şu an böyle göremiyoruz ama ve yiyen ya da yapan mutlaka bilen insanlar çok fazladır. İçerisinde daha fazla katları çıkarak kabarmaya başlıyor. Hal böyle olunca yemiş olduğunuz tek bir çokokremi içerisinde çok az kalıyor. Ben onu sevmiyorum. O yüzden biraz böyle bol kullanmaya özen gösteriyorum. Yalnızca belirtmek istedim. Bilginiz olsun. Milföylerimiz hazır. İçleri gayet güzel çikolata ve fındık ezmesi dolu. Biraz ince uzun, bazısı biraz daha küçük olaraktan yaptım. Dediğim gibi siz ister ince uzun ister o ilk halindeki gibi kalıncana sarabilirsiniz. Çikolata katmanlarının tamamını etrafına yaydık. Bunu da açıkladım. Daha iyi yesin, daha çok olsun diye bol tutmaya çalıştım. İşlemimiz bu kadar. Çok basit ve pratik. Şimdi fırını ısınmasını bekliyorum bir yandan fırının. Altlı üstü bir şekilde ve altı üstü pişene kadar, öyle söyleyeyim, biraz kızarana kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Bu sefer fırın ölçüsü vermeyeyim çünkü herkesin evindeki fırın daha farklı. Davul fırın kullanan var, normal artık ankastre tipindeki kullanılan fırınlar var. Hepsinin ısı ölçüsü daha farklı olduğu için ölçü belirtmiyorum. Piştiğini inandığınız, anladığınız anda almanızı tavsiye ediyorum. İster sıcakken yiyin, ister soğukken yiyin, hiç fark etmez. Çok lezzetli oldu, çok pratik oldu. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aperatifle karşınıza çıkmış oldum bugün. Bugün böyle güzel, kısa, çok yormadan güzel bir şeyler olsun istedim. Artık diğer videolarımıza görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.